Allah'ım kayadan su çıkartıyoruz kayadan. Kimi taşlar var Allah'ın adı deyince parçalanır. Kimi korusundan su çıkartır diyor Kur'an-ı Kerim'imizde. Sana. Şurada niye yok? Şurada da bir olayımız var inşallah. Ölçeceğiz. Öyle bir de be. Hadi baba, en güzel işareti kim bulacak? Aa bak ne güzel oyun bak abi.
Hmm.
Kanal da vermiş bak.
Kanalı vermiş, sularını yapmış.
Aa öyle. Çok güzel orijinal yapmış ya.
Bak bir sulak şurada var.
Heh.
Buradan kanal öyle geliyor baba.
Beraber bulduk Mehmet abi bu işaret.
Şöyle,
Bak Eyüp abi gel işarete bak gel. Gel çöz abi gel.
şöyle en iyi baba.
Heh, öyle de giriş büyük ihtimal. Çok güzel yapmışlar ha.
Heh, tamam.
Burada bir çekim yap bakalım abi sen.
Alayım ben Eyüp abi.
Bana böyle gelin, bu işaretlerine gelin göreyim ya.
Al abi tut var mı abi şunu?
Burada da çok yapalım.
İlk defa göreyim değil mi?
Ben zincirden mincirden anlamam ya.
Ben neyi getirdim sizi buraya?
Valla
Burada bir sürü olayımız var.
çok da yüksek ama meydan burada ya.
Olsun, yok çalışırız.
Şurada ayak mı var? Yok.
Evet, Kuzey Pro'muz ölçümü yapıyor.
Evet abi bak.
Şu an çaprazımızı verdi. Ve girişimizi alacak inşallah.
Şuradan bir döndü abi bak. Geliyor içeri. Böyle etti. Kapalı bir oda abi. Merdiven de var burada. Merdiven de var abi. O zaman o kanal şeye götürüyor abi. Merdiven var.
Aşağıya mı götürüyor?
Aşağı götürüyor. Sonrasında bir merdiven var. Geldi böyle abi. Geliyor. Ha şuradan giriş verdi abi. Burada kuyu var. Kuyudan giriyor abi bura.
Kuyudan giriyor.
He. Gel abi buraya da gel.
Oo.
Gel abi buraya da gel.
Orada ya. <clears throat>
At bağlama yeri de var.
Nerede kara yani? Nasıl abi? Bu yapsın.
Ha, bana bak.
Bu ne?
Dur el çek.
Ha, yeşil yaprağdaymış.
Antene basıyorsun çek. Ha.
Yaprakmış.
Film dikkat etsene.
Yaprakmış abi.
Yaprak mıymış? Buradan gidiş veriyor abi.
Buradan giriş veriyor.
Kuyuyla buradan dön oraya gidiyor abi.
Hı.
Kaça da gösterdi ha.
Bak abi. Şimdi şuradan devam etti abi şöyle. Bak şunu gördü abi bağlama.
Evet.
Geliyor böyle. Büyük ihtimal gidiş oradan abi. Orada kuyu var çünkü.
Acaba bura ayrı bağlantısı mı?
Bağlantılı. Tek bir yer değil abi. Geliyor. Devam ediyor abi. Yine merdiven abi.
Hayır, kayanın şeyinde.
He. Koymuşlar abi buralara.
Tam şuradan havalandırma var bak yarıkta. Büyük kayanın arasında.
Buradan geçiyor abi. Boşluk buradan gidiyor abi. Ha burada havalandırma olabilir aynen. Bak buraya da işaretler vermişler abi. Döndü bak geri döndü. Döndü. Buradan geri döndü abi. Ha buradan geri döndü abi.
Bura havalandırma dolmu.
Dolayısıyla tamam şuraya bir.
Dolmuş. Giriş de olabilir.
Buradan döndü abi. He, çakıl abi.
Çakıl taş aynen.
Bak. <coughs> Oksit şeyi bile olmuş bak. Şey, hava.
Oksitlenmiş bir hava var aşağıda.
Ya Allah. İslam için Rabbim ver. İslam için ver Allah'ım. Aşağıdaş gitti.
Böyle gider abi.
Bak hep kırma taşlar abi.
Aynen. Mucur mucur. Altta güzel boşluk var ki o taşlar yosunlanmış değil mi abi?
Düş, çökersem aşağı hakkınızı helal edin.
Helal olsun şimdiden.
Eyvallah Allah razı olsun.
Toprak ayağımız aşağı iniyor.